Hükümetin yaptığı bir şey. Bu evlerde yuvam olsun projesi, şu bu peşinat yatırma işleri gene aynı SGK'da hani EYT çıkacak, doğum borçlanması, askerlik borçlanması gibi ön ödemeler falan. Evler kimlere çıkıyor kurada? Onlara baktık sevgili dostlar. Türk'lere çıkmayan evler Suriyelilere çıktı sevgili dostlar. Kriptolara çıktı. TOKİ'nin Hatay'da gerçekleşen Yayladağ, Reyhanlı, Antakya kurasında yüzlerce Suriyeli ev sahibi oldu. Peki adil bir şekilde çekildi. Tombaladan çıktı. Türklere çıkmadı bazılarına. Bazı bir kısım Suriyeliye çıkmış diye bir savunma olabilir de. Ey TOKİ, bu listeyi neden internet sitesinde yayınlamıyorsun?